Türkiye'deki cemaatlerin son yıllardaki gelişimi, politik girişimleri veya etkisi hakkında bilgi verebilir misiniz?
Son yıllarda Türkiye'deki cemaatlerin gelişimi ve etkisi çeşitlilik göstermektedir. Bazı cemaatler, sosyal, eğitim ve kültürel alanlarda faaliyet göstererek topluma katkı sağlamıştır. Politik arenada ise bazı cemaatlerin etkisi ve girişimleri olduğu gözlemlenmiştir. Bunlar dernekler, vakıflar ve sivil toplum kuruluşları aracılığıyla gerçekleşebilir. Cemaatlerin politik etkisi bazen desteklenirken bazen eleştirilebilir. Önemli olan, cemaatlerin faaliyetlerinin yasalara uygun, demokratik değerlere saygılı ve toplumun çıkarlarını gözetici şekilde gerçekleşmesidir. Devlet ise denetim ve düzenlemelerle cemaat faaliyetlerini kontrol altında tutar.
Sizin cemaatlerle olan bağlantınız nedir?
Türkiye'de farklı cemaatlerle uzun yıllara dayanan ilişkilerimiz olmuştur. Bu ilişkiler, bazı cemaatlerle işbirliği içinde çalışmalarımızı yürütmeyi ve toplumun çeşitli alanlarında faaliyet gösteren bu gruplarla iletişimde olmayı içerir. Ancak zaman içinde bazı cemaatlerle yaşanan anlaşmazlıklar ve farklı politikalar izlemeleri nedeniyle ilişkilerimizde değişiklikler oldu. Biz her zaman Türkiye'nin çıkarları ve halkımızın refahı doğrultusunda hareket etmekteyiz ve bu çerçevede cemaatlerle olan ilişkilerimizi şekillendirmekteyiz. Herhangi bir cemaate veya grupa karşı önyargılı bir tutumumuz yoktur, ancak devletimizin ve halkımızın menfaatlerini gözetmek üzere adımlar atmaktayız.